Ama aynı zamanda İsa herhangi bir insanın yapamayacağı şeyler yaptı ki bunlardan biraz bahsedeceğim. Mesela İsa Tanrı olduğunu söyledi mi? Bunu anlamak için şimdi sürenin sonuna doğru geliyoruz ama e, kısaca biraz daha bahsedip sonlandırmaya çalışacağım. İsa'nın Tanrı olup olmadığını ya da Tanrı olduğunu iddia edip etmediğini anlamak için önemli bir noktaya dikkat çekmemiz lazım. Şimdi size deseydim ki yani şu soldaki ifadeden Tanrı ifadelerini bulun. Eğer İngilizce bilmiyor olsaydınız bulamazdınız değil mi? Bu çünkü Tanrı ifadesi yok orada. Fakat sağda İngilizce'de God kelimesi kullanıyor Tanrı için. Bir sürü Tanrı ifadesi bulunur. Değil mi? Şimdi bazı insanlar e, aslında kutsal kitap terminolojisi ve anlayışını bilmedikleri için bu, burada sol tarafta Tanrı ifadesini arıyorlar. Boş bir çaba genel olarak. Kaldı ki aslında bizim kültürümüz monoteist bir inanç benimsediği için aslında bizim kültürümüz içerisinde de İsa'nın sözlerinde onun tanrısal kimliğini gösterecek açık referanslar var ama İsa'yı daha iyi anlamak istiyorsak, İsa'nın ne iddia ettiğini anlamak istiyorsak bu sağdaki gibi aslında e, meselenin tam olarak ne olduğunu, Yahudi konseptinin ne olduğunu, eski antlaşmanın ne ifade ettiğini, ne anlattığını bilmemiz gerekiyor. Bunu Ben Witherington da dile getirmiş. Diyor ki yani yeni antlaşma metinlerini anlamak istiyorsak yani o zaman böyle polemikçi Hristiyan tartışmalar gözüyle değil, erken dönem Yahudi gözüyle okumamız gerekiyor. Örneğin Yuhanna birde Elçi Yuhanna diyor ki yani başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Bu söz kim? on dördüncü ayette diyor ki söz insan olup aramızda yaşadı. O zaman bu söz diye bahsedilen kişinin aslında oğul Tanrı yani İsa olduğunu görüyoruz. Fakat ilginç bir şey var buradan anlayacağımız. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi. Demek ki söz Tanrı ama aynı zamanda Tanrı ile birlikte. Burada aynı zamanda üçlü birlikle ilgili bir referans veriyor bizlere. Diyeceksiniz ki ya Yuhanna birinci yüzyılın sonlarında doğru yazılmamış mı? Ya da Yuhanna ile ilgili spekülasyonlar var falan filan. Tamam, diyelim ki öyle. Diğer müjdelere bakalım. Mesela Markos müjdesi. Genellikle Matta ya da Markos ilk yazılan müjde olarak değerlendirilir ve tarihlendirmesi aslında İsa'nın ölümünden çok çok sonraları değildir. Mesela Markos müjdesinden bahsederken ne demiştik? Eski Antlaşma'da Yeşaya peygamberden bir alıntı yapıyordu değil mi? Tanrı oğlu İsa Mesih ile ilgili müjdenin başlangıcı deyip Yeşaya'ya referans veriyor. Çölde haykıran bir sesten bahsediyor. Bu sesin Vaftizci Yahya olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda kimi müjdelediğini görüyoruz? İsa Mesih. Peki eski antlaşmaya dönüp bakacak olursak, şimdi eski antlaşmayı bilmiyorsak bu çok biraz muğlak kalıyor. Ama eğer Yeşaya'nın ne dediğini biliyorsak burada bahsedilen kişinin Tanrı olduğunu anlayabiliyoruz.
Bir başka yerde mesela İsa diyor ki işte Kudüs'e giriyor. Girerken insanlar onu işte büyük bir coşkuyla karşılıyorlar. Çocuklar sevinçle bağırıyorlar, çağırıyorlar. Orada Ferisiler, din adamları rahatsız oluyor. İsa diyor ki yani işte şunları sustur lütfen, bağırmasınlar. Fakat İsa diyor ki siz şu sözü hiç okumadınız mı? Bu şimdi eski antlaşmaya, yani İbrani metinlerine bir referans. İsa diyor ki küçük çocukların ve emziktekilerin dudaklarından kendine övgüler döktürdün. Şimdi bu referansı bilmiyorsak ne anlama geldiğini bilemeyiz. Ama bu referansın nereden geldiğine bakmamız lazım. Bu referans aslında Mezmur sekizden geliyor. Diyor ki ey egemenimiz Rab, yine Yahve'den bahsediyor. Ne yüce adın var yeryüzünün tümünde. Gökyüzünü görkeminle kapladın. Çocukların hatta emziktekilerin sesiyle set çektin hasımlarına diyor. Bunun e, Septuagint çevirisi deminki ifadenin birebir aynısını söylüyor. İsa bu e, mezmura referans vererek ne demiş oluyor aslında? Rabbi ilan ediyorlarsa, işaret ediyorlarsa o zaman aslında burada İsa kendisiyle Yahve arasında bir bağlantı kuruyor. Kendisinin Yahve olduğunu ifade ediyor. Daha sonra İsa'nın insanoğlu e, ünvanını kullandığını görmüştük. Daha önce dile getirdim. Ama ilginç bir şekilde diyor ki insanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğunu bilesiniz diye. Nerede geçiyor bu? İsa'nın önüne felçli birisini getiriyorlar. Ee, İsa ona diyor ki e, oğlum günahların bağışlandı. Hayda. Ferisler, din adamları diyor ki yani günahları bağışlayan bir tek Tanrı'dır. Bu adam kim oluyor da bunu söylüyor? Ve İsa ondan sonrasında bunu dile getiriyor. Diyor ki yani bunu söylüyorum ve aynı zamanda bu e, felçli hastayı iyileştiriyorum diyerek bir mucize gerçekleştiriyor. Öyle ki sizler insanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğunu bilin. Yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip kim var? Düşünecek olursak bunun Tanrı olduğunu görüyoruz. Yahudiler bunu anlıyorlar. Son olarak İsa, ya aslında birçok nokta var da özetle birkaç şeye dikkat çekmek istedim. İsa Yahudi mahkemesinin çıkartıldığı zaman işte çarmıha gerilmeden önce başkâhin ona soruyor. Çünkü İsa birçok defa işte kendisine işaret ettiği zaman belli teolojik referanslar kullanıyor. Başkâhin de diyor ki yani yüce olanın, Tanrı'nın oğlu sen misin? Bize söyle. İsa diyor ki benim. Ve sizler insanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz. Şimdi bunun bizim için çok olağanüstü bir anlamı olmayabilir. Limitli bir anlamı vardır belki. Fakat eğer eski antlaşmaya bakacak olursak bunun olağanüstü bir anlamı var. Nasıl? Daniel peygamber diyor ki gece görünümlerimde insanoğluna benzer birisini gördüm. İnsanoğluna benzer birisinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm.
O eskiden beri var olanın yanına doğru ilerledi ve onun önüne getirildi diyor. İkincisi Mezmur yüz onda Davut diyor ki Rab Rabbime dedi ki ya da Rab Efendime dedi ki ben düşmanların ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur. Yine aynı zamanda İsa'nın buraya referans verdiğini görüyoruz. Burada önemli olan nokta şu. İnsanoğlu ifadesi bize böyle şey gibi geliyor değil mi? Yani bizler her birimiz bir insanoğluyuz. İnsan evladıyız. Çünkü anamız babamız insan. Bizler de onun soyundan geliyoruz. Fakat burada kullanılan tabir aslında bir ünvan. Ve Daniel peygambere, Daniel peygamberin görünümüne ve peygamberliğine referans veriyor. Ve Daniel kitabında şunu okuyoruz. yedinci bölüm on üç on dörtte. Gece görünümlerimde insanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. Eskiden beri var olanın yanına doğru ilerledi. Onun önüne getirildi. Ona egemenlik, yücelik ve krallık verildi. Bütün halklar, uluslar, her dilden insan ona tapındı. Egemenlik hiç bitmeyecek, sonsuz bir egemenlik, krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu. İnsanoğluna benzer birisi var, bir kişi tasvir ediliyor ve bu kişiye egemenlik, yücelik ve krallık veriliyor ve bu kişiye her dilden, her ulustan, her halktan insan tapınıyor. Önemli olan nokta şu. Tapındı kelimesi, burada pelah kelimesi, Aramice kullanılan kelime, Daniel kitabı içerisinde bir kulluk etme anlamında kullanılıyor. Yani ibadetsel anlamda kullanılıyor. Yani bunun farklı e, anlamlara gelebilecek böyle e, olasılıkları pek yok. Burada kullanılan bir anlam var, bir yapı var. O da kulluk etmek ve bu ifadenin Tanrı'ya kulluk etmek üzere kullanıldığını görüyoruz Daniel kitabı içerisinde. En azından ibadetsel anlamda kullanıldığını görüyoruz. Ya da putlara tapınmak anlamında. Mesela Daniel ya da Daniel'in arkadaşları kralın gösterdiği puta tapınacaklar mı, tapınmayacaklar mı konusunda bölümler var. Mesela orada da bu kelime kullanılıyor. Ama burada önemli olan nokta ibadet anlamında bu kelime kullanılıyor. Dolayısıyla şunu sormamız lazım. Kim olabilir ki Tanrı'ya atfedilen tapınmayı, ibadeti kendisine alabilsin? Eski Antlaşma'da diyor ki yani Tanrı, ben yüceliğimi ya da onurumu bir başkasıyla paylaşmam diyor. Tanrı kıskanç e, Tanrı olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla buradan varacağımız sonuç şu. İnsanoğluna benzer olarak resmedilen kişi aslında aynı zamanda Tanrı'nın kendisi. Bir başka olasılık yok. Dolayısıyla İsa bu ifadeye, bu ünvana referans vererek aslında Tanrı olduğunu dile getirmiş oluyor.